Artık tatlıya sıra geldi. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ama öyle bir tatlı yapalım ki kimseye zarar vermesin. Göbeğimize göbek katmasın. Kilomuza kilo katmasın. Eğer hazırsanız Evinde Yap başlıyor. Geçen çekimlerde Antep'e gittik. Antep'in artık lezzetini anlata anlata dilimde tüy bitti. Birbirinden güzel ürünler, birbirinden güzel coğrafi işaretli tatlar dedik ve Antep'ten harika fıstık getirdim. Getirdiğim fıstıkla beraber masum bir tatlı yapacağız. Ne yapacağız? Bir mus yapacağız. Mus için malzemelerim üç adet avokadom var, olgun avokadom ve Datça'nın meşhur bademi var. Ve tabii ki Starlight serisinin cam hazneli blender'ı da bana yardımcı olacak. Önceden erittiğim beyaz çikolatam burada. Vakit kaybetmek istemiyorum çünkü donacak. Avokadolarımla beraber yavaş yavaş sırası ile pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Avokadolarım hazır. Geriye kalan malzemelerim bir, iki, üç tane malzeme. Beyaz çikolatam. Altına sıcak su koydum. Biliyorsunuz artık Banyo Maria tekniğiyle Antep fıstıklarımızı koyuyoruz. Musum hazır. Çok fazla parçalamak istemiyorum. Böyle arada Antep fıstıklarının ağza gelmesini istiyorum. Hemen gelin bunu tabaklayalım. Sağlıklı musumuz hazır. Şimdi bunu buzdolabına gönderiyorum biraz dinlenmesi için. Ben diğer yanda yine sağlıklı, pratik bir tiramisu yapacağım. Sıra tiramisu'ya geldi. Sağlıklı bir tiramisu yapacağız. Malzemelerim: labne peynirim var. Yaklaşık yarım paket kadar labne peynirim var. Bir espressom var. Yeni nesil espresso makinesinde yapmış olduğumuz espresso. Yaban mersinim var. Bir su bardağı sütüm. üç yemek kaşığı kadar balım, yulafım ve kakaom var. Önce yulafımı, sütümü ve kahvemi bir bulamaç haline getireceğim. Aman dikkat edin dibi tutmasın. Ben diğer yanda yalancı tiramisu'mun kremasını yapacağım. Kremam için malzemelerim labne, bal, o kadar.
Balım. iki saniyede kremam hazır. Biraz tatlı olsun derseniz balı biraz arttırabilirsiniz. Vanilya çubuğu koyabilirsiniz içine. Tarçın koyabilirsiniz. Yulaflarım için istediğim kıvam, suyunu çekmesi yeterli. Demin de söylediğim gibi böyle lapamsı bir kıvam alması yeterli. Yulaflarım hazır. Kremam hazır. Hadi gelin bunları artık tabaklayalım. Tatlımız hazır. Yulafımı biraz soğuttum. Ne olur ne olmaz diye. Yaban mersinleriyle de dekorasyonunu yapıyorum. Diğer tatlım da hazır. Bunu da aynı şekilde biraz buzdolabında dinlendirirseniz süper olur. Beko Starlight serisiyle sen de evinde bu güzel sağlıklı tatlıları yapabilirsin. Afiyet olsun.